İstanbul Başkonsolosu Cui Wei'ye soracağım. Cui Bey, hoş geldiniz tekrar yayınıma.
Hoş bulduk.
Sizin Çin'de bu kadar hızlı toparlamanızı sağlayan bir ilaç var mı? Çünkü bazı ilaçlarla ilgili örneğin Favipiravir isimli bir ilacın e, çok etkili olduğunu Çin bilim adamlarının tespit ettiğine dönük haberler okuyoruz. İlaç çalışmaları Çin'de ne durumda?
Şimdiye kadar bizim e, tedavi kılavuz içinde iki ilaç etkili olduğunu tespit etti. Bir kloroquine fosfat, fosfat. Diğerisi e, geçen gün koyduğumuz bu e, favipiravir. Bu favipiravir herhalde e, şimdiki yani elimizden gelen e, bilgilerine göre e, daha da etkileyiciymiş. Bu e, geniş
Diğer ilaçtan daha mı etkiliymiş?
öyle gibi görün. Ben rakamla söylerim. E, siz karar verirsiniz. Bu geniş antivirüs bir ilaçtır. Birazdan söyledim yani e, kloroquine fosfat o sıtma hastası hastalığına için bu favipiravir geniş antivirüs bir ilaçıdır. Ve bizim incelememizde klinik e, içinde kullanırken e, çok gruplarda araştırma yaptık. E, Bir, bir grup içindeki e, rakamı size söylerim. seksen kişilik bir gruptaki tedavi süresine bakarsak bu ilacı kullanan yani favipiravir kullanan otuz beş kişinin nükleasik, nükleak, nükleik asit negatif çıkmasının süresi dört gün. Bu ilacı kur, bu ilacı kullanmadan e, diğer kalan kırk beş kişi ortalama e, bu nükleik, e, nükleik asit negatif çıkması on bir gün. E, başka bir rakam
Yani on bir günde iyileşecek hastaları dört günde iyileştirebiliyor bu Favipiravir, doğru mu anlıyoruz?
bu gruptaki, evet, bu gruptaki şeyi e, istatistiklere göre bir de e, ateş düşürmesi konusunda da bu ilacı kullanan iki buçuk gün içinde ateş düşürüyor. E, bu ilacı kur, kullanmadan diğer kırk beş kişinin durumu ortalama e, ateş düşürmesi süresi dört gün. Tabii ki bu biz çok gruplarla inceleme yaptık. Ben bir grubu yani seksen kişilik bir grubunun istatistik sonucu size söyledim. Şey,
Peki bu iki ilaç da dünyada eczanelerde yaygın olarak satılan ilaçlar mı? Yoksa sadece Çin'de bulunan ilaçlar mı?
ben de yok, yok, zannetmiyorum. Ben e, tıp uzmanı değilim. Ama e, bizim bu Sağlık Komisyonu'nun basın toplantısı izlendiğim zam-, izlediğim zaman şunu anlıyorum. Yani bütün bu kullandığımız bu, bu ilaçlar, bu, bu tıp ilaçları mevcut olan ilaçlar.
Peki Cui Bey, aşı çalışmaları ne durumda?
Böyle
Bir aşının bulunduğu söyleniyor Çin'de. Bu doğru mu? Nedir bu, do- bu son gelişmeler?
doğru. Ben e, iki hafta önce sizinle e, bu program yaparken söyledim. Yani Nisan ayında e, aşı deneme, klinik deneme içinde girecek. Şimdi on sekiz Mart'tayız. Yani dün akşam saatlerinde Pekin zamanında bizim bir tür aşı, yani bir aşının klinik denemesine e, girmesine e, onaylandık.
Bu çok iyi bir haber değil mi?
Yani çok iyi bir haberdir. Bu bir e, rekom, rekombinat aşısı. Yani bir aşı, biz beş yoldan gidiyoruz başından beri. E, aynı zamanda aynı e, farklı ekiplerle aynı zamanda beş yoldan Ar Ge içinde girdik. Şimdi bu beş aşı e, tür, türler farklı. Bu en önden gelen bu recombinant, recombinant e, aşısı e, dün akşam e, klinik denemeye girmesine izin verdik.
Peki ne demek klinikte, e, affedersiniz, ne demek klinik e, denemeye başlamak?
Ve son yok.
Bu ne kadar süre sonra insanlarda uygulanacak?
Yani insan insan vücudu, insan vücudunu içinde koyması için, insan yani bir insan için gönüllü alıyoruz. Gönüllüleri bu aşı veriyoruz insan olarak. Yani artık son aşamada bence. Ee, aynı zamanda iyi bir haber de var. Ee, galiba yine de dün Amerika'da da bir medyada bir haber de çıktı. Amerika'daki bir aşı, e, o da klinik denemesine girmiş. Yani en azından şimdi dünyada bir Amerika'da bir bizden bu aşının klinik denemesi demek son döneme, son dönemdeki denemesi dönemine girdik. Ee, ve galiba üç ya da dört hafta önce bizim e, Sağlık Komisyonu'nun basın açıklamasında bu aşıyla sorulara cevap verirken e, o sorumlusu da şunu ifade etti. Yani e, Nisan ayında bizim aşılardan biri ya da hepsini e, klinik denemesine girecek ya da acil bir durumda toplu bir şekilde kullanmaya girebilir.
Hı.
Demek e, hemen hemen onun söylediği gibi e, zamana eşgüdüm olarak bu haline geldik.
Peki bu aşı eğer klinikte de başarılı olursa, klinik denemelerde bir zaman aralığı sizce tahmini ne kadar süre sonra insanlara uygulanmaya başlanır?
Ben gerçekten bilmiyorum. Ben başından söyledim, uzman, yani tıp uzmanı değilim. Yani bu konuda ben eğer böyle bir program yapmasaydım bu bilgileri ben de bilmiyordum.
Peki.
<laughs>
Hepimiz bu süreçte e, tıp bilgilerimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Son olarak Çin'de bu koronavirüsü on beş dakikada tespit eden bir kit, test kit, kis, e, kiti ortaya çıktığı söyleniyor.
Evet.
Bu doğru mu? Satışına başlanacak mı? Ve bizim için de önemli olan Türkiye'ye bu test kiti gelir mi önümüzdeki süreçte?
Böyle bir haberi var. Bu da ciddi, doğru, dürüst bir haberdir. Guangdong eyaletindeki bizim bir ekibimiz, çok önemli bir e, e, bilim adamı tarafı, başındaki bir ekibi bunun farkında. on beş dakika içinde bir damla şey ile, kan ile e, sadece koronavirüs değil, aynı zamanda e, altı çeşit hastalığından farkında edebilir. Yani çok verimli bir şeydir ve zaman on beş dakika, çok kısıtlandı bu zamanları. Bu da e, laboratuvardaki bütün e, incelemeleri e, bitirdi. E, şimdi gerekli e, formalite ve e, üretimine girmesi sürecinde. E, ne zaman e, büyük çaplı bir şekilde üretme yeteneğine sahip olup olmadığını şu anda benim elimde bir e, bilgim yoktur. Ama herhalde bütün Çin'deki ilgili kurumları bu konuda çok acele bir şekilde gün, gece gündüz çalışıyor. Eğer e, piyasaya girersek e, bence dünyaya, yani Türkiye dahi de e, çok iyi bir haber olacaktır.
Peki.
O, onun anlamı aşı değildir, onun anlamı daha çok sık, kısa bir şekilde tespit edilir.
Ki bu da çok önemli. Cui Bey, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Ee, ve Çin'in de bu tıbbi tecrübelerini, medikal tecrübelerini hem Türkiye ile hem de dünyayla paylaşıyor olması çok kıymetli. Dileyelim insanlık bir an evvel bu hastalığı yensin.